Dizi Şef kanalından herkese selamlar. Kardeşlerim dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Önceki videolarımızda Sarp'ın Ömer ve kardeşlerine zarar verebileceğinden bahsetmiştik. Nitekim bu bölümde Sarp hem Ömer'i dövdürüyor, ardından da Emel'e çarpıp kaçıyor, onu oracıkta terk ediyor. Sonrasında Ömer'in Emel'i gördüğünü ve kucakladığını izliyoruz ve Emel diye bağırdığını fragmanın sonunda görüyoruz. Peki ama Emel'e ne olacak? Emel ölecek mi ya da kurtulacak mı? Biz Ömer'e, Emel'e bir şey olmayacağını düşünüyoruz ve kesinlikle kurtulacaktır arkadaşlar. Ancak bir süre hastanede yatabilir. Bu süre zarfında da Ömer Emel'e kim ya da kimlerin çarptığını araştıracak ve çarpan kişinin Sarp olduğunu öğrenince kesinlikle bu olayın üzerine gidecektir. Ve biz Sarp'ın gelecek bölümlerde cezaevi demeyelim ama bir süre nezarethanede kalabileceğini ve bu süreçte de Sarp'ın güzel bir şekilde hani cezasını çekeceğini, yani yaptıklarının senaristler tarafından yaptıklarına karşılık şimdiye kadar Sarp gerçekten yap, yaptığı kötülüklerin haddi hesabı yoktu. Fakat Sarp durmayacak, devam edecek kötülük yapmaya. Bu arada gördüğünüz gibi e, Aybike ve e, Afra arasında da bir çekişme var. Afra'nın önceki bölümde e, Aybike'nin annesine yaptıklarından sonra Aybike bütün olanları öğreniyor ve Afra'nın saçını başını yoluyor otobüs durağında. Tabi Asiye'nin de o sırada sadece izlediğini görüyoruz. İyi ki öyle bir şey yapıyor. Olaya müdahale etmiyor. Hakikaten Afra bütün bunları hak ediyordu. Bu arada Şengül'ün de fragman başında mutlu mesut olduğunu görünce demek oluyor ki hani son bölümde Şengül büyük bir hüsrana uğramıştı yemeğe gittiği sırada. E, fakat fragman başında, bu yeni yayınlanan fragman başında Şengül'ün köfte yaptığını, köfte ekmek yaptığını görüyoruz. E, ve çok mutlu bir şekilde. Demek ki Orhan'la yine araları iyileşecek arkadaşlar bu bölümde. Böyle işte bir küs bir barışık bir şekilde devam edecekler ama günün sonunda yine Şengül ve Orhan tekrar bir araya gelecek arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Aybike ve Berk için bu şekilde konuşamıyoruz çünkü e, yüksek ihtimalle Aybike ve Berk ayrılacaklar. Asiye ve Doruk ise şu anda e, mutlu mesut bir ilişkileri var ama e, biz gelecek bölümlerde Yasmin yüzünden aralarının açılabileceğini ve Yasmin'in Doruk üzerine oynayabileceğini düşünüyoruz. Bu arada burada fragmanın devamında Sarp'ın e, muhtemelen bir alışveriş arabasının içerisine yerleştirildiğini görüyoruz. Bunu da herhalde Ömer yaptı. İşte Sarp bütün bu olanlardan sonra Ömer'i hem dövüyor arkadaşlarıyla birlikte, sonra da Emel'e çarpıp kaçıyor. Ee, tabii Sarp hani korkudan kaçmış ama e, bile isteye çarpmamıştır belki de. Fakat e, Emel'in o sırada hani başına bir şey gelebilirdi, kimse fark etmeyebilirdi ve Emel ölebilirdi. Yani Sarp'ın yapmış olduğu şey gerçekten çok kötü.
Ee, onu alıp hastaneye götürmesi gerekirken işte bu yüzden Emel'e bir şey olmasa bile e, Sarp onu oracıkta yalnız bıraktığı için kesinlikle e, bir ceza gibi bir şey yiyecek, yani nezarethanede kalacaktır. İşte bu süreçte de Şevval oğlunu kurtarmak için elinden gelen her şeyi yapacak. Ahmet de devreye girecek ve sonrasında yüksek ihtimalle Ömer'den şikayetçi olmaması için, e, şikayetini geri alması için Ömer'e yalvaracaklar diye düşünüyoruz. Az evvel de belirttiğim gibi Yasmin, Asiye ve Doruk'un arasını açabilir. Ee, bakalım neler olacak. Doruk ve Asiye'nin şu anda güzel bir ilişkisi var ama gelecek bölümlerde ikilinin ayrıldığını görebiliriz. Bu arada Sevgi teyze bütün malını mülkünü hem oğlu hem de Ömer'e bıraktı. Sonrasında da gördüğünüz gibi Ömer'lerin evinde yaşamaya başladı. Şengül'ün köfte ekmek için, köfte ekmek yapıp satmak için bir araç kiraladığını izliyoruz. Tabii Ömer de e, senin bu şekilde bir fikrin var mıydı diyerek tepki gösteriyor ona. Şengül'den ziyade aslında biz gelecek bölümlerde Akif'in de bir restoran açabileceğini ve Akif'le Suzan'ın bu restoranda yeni bir hayata başlayacaklarını düşünüyoruz. Ömer de onlara yardım edecek arkadaşlar. Ömer de onların yanında duracak diye düşünmekteyiz. Bu arada Nebahat'in de önümüzdeki süreçte Ahmet ile olan yakınlaşmasından sonra e, Suzan ve Ahmet'in arası açılabilir. Çünkü Suzan Nebahat'e Ahmet'ten uzak dur demişti. Aslında biz o sırada Suzan'ın hala gönlünün Ahmet'te olabileceğini, yani sonuçta bir ilişki yaşamış onunla ve bir oğlu var ondan. O yüzden biz Suzan ve Ahmet'in tekrar bir araya gelme ihtimallerinden bahsetmiştik her zaman. Fakat araya bir Nebahat soktular. Muhtemelen birkaç bölüm, işte bir belki de sezon finaline kadar Nebahat ve Ahmet ilişkisini görebiliriz ama sonrasında Ahmet ve Suzan illaki tekrar bir araya geleceklerdir. Bu arada e, Ahmet'in Nebahat'la olan ilişkisiyle alakalı Şevval'in de devreye girebileceğini ve çocuklarını da onun üzerine salabileceğini düşünüyoruz. Yani çocukları da Ahmet üzerine bir karşı cephe oluşturabilirler Nebahat'ten dolayı. Bu arada Nebahat'in oğlu da, yani Doruk'un da önümüzdeki süreçte bu ilişkiyi öğrendikten sonra Akif'in yanında kalmaya başlayabileceğini, dolayısıyla Ömer, Asiye, Doruk, Akif ve Suzan işte yeni bir restoran açacaklar. O restoranda mutlu mesut yaşayacaklar. Sevgi teyze de muhtemelen onların yardımcısı olur. Biz gelecek bölümlerde Şengül ve Orhan'ın da onların yardımına gideceğini ve bu mutlu aile tablosunun inşallah gelecek bölümlerde devam edeceğini, tabii Emel'in de üçgen peynirini bol bol yiyebileceği bir restoranı olacak inşallah. Evet arkadaşlar, yorumlarınız var. Yorumlarınıza değer vermek istiyoruz. Genel anlamda Leyla ve Ömer'in yakınlaşacağından bahsetmiş bazı arkadaşlarımız. Zaten biz birçok videoda bundan bahsetmiştik ama Ömer ve Süsen tıpkı Gönül ve Orhan gibi belki tekrar bir araya gelebilirler. Önceki bölümde aralarındaki buzlar erimişti zaten.
Bu şekilde işte bir küs bir barışık devam ettirecekler ama finalde yani e, eninde sonunda Ömer ve Süsen ayrılacak. Ömer ve Leyla ikilisi gelecek partner olacaklar arkadaşlar. E, yorumlara yer vermek istiyoruz. Canım oğlum e, arkadaşımız, evet ya kimse ölmesin. Zaten senarist hepsini öldürdü. Ukrayna savaşına döndü. Yeter artık. E, mucizelerle mucize vallahi burayı okuyamadık, özür dilerim. E, sürprizlerle dolu olsun. Biraz da buna ihtiyacımız var e, demiş. Memocan arkadaşımız bence de Leyla Ömer olacak ama şimdi değil, gelecek bölümlerde. Süsen barışıyor ama Kadir olayı çıkınca Ömer affetmeyecek ve Leyla Ömer aşkı doğacak. Süsen ondan sonra yurt dışına gider demiş. Serdar arkadaşımız Melisa gelecek mi sizce demiş. Memocan da gelmez, yakın zamanda öldü haberi gelir. Kadir olayı da ortaya çıkar demiş. Serdar arkadaşımız öyle bir şey olmaz, sen nereden biliyorsun, kesin mi bu diye sormuş. E, kusura bakma Melisa gelecek, iyileşerek ölseydi bu kadar uzatmazlardı. Sezon finalinde öldü derlerdi. yirmi dokuz bölümde gitti, olmuş altmış ikinci bölüm, bu kadar uzatılmazdı. Ya ömür boyu orada kalır ya da iyileşerek gelir demiş. Bakalım neler olacak, biz de çok merak ediyoruz. Ahmet Eren arkadaşımız Leyla ve Ömer demiş. Rahile arkadaşımız bu nasıl dizi, bu ne saçmalık. Çünkü önce Süsen Ömer'i aşk yapıyorlar, sonra ayrılarak Berkay Bike, bu ne saçmalık, karışıklıkları ayırmayın senaristler diye tepki göstermiş. Ee, Defne arkadaşımız Sarp arabasıyla Emel'e çarpacak. Yasmin sinsisi bir satranç maçı için Asiye'yi zehirleyecek. Ahmet Yılmaz Ömer'e kötü davranacak. Bir de Erenlere vahşi diyorlar. Asıl vahşi kendileri. Bu bölüm bence Eren kardeşler hastaneden çıkamayacak. Hem Emel kaza geçirecek hem de Asiye zehirlenecek. Ömer de ne yapacağını, kiminle ilgileneceğini şaşıracak. Bu arada Nebahat de Ahmet'e aşık oldu. Çok komik. Ayla'nın da Nebahat'in de Şevval'in de kocasının hepsinin resmen Suzan'la ilişkisi var. Bu aralar çok yoğunum, o yüzden bayağı uzun bir süre zarfında yorum yazmıyordum bu kanala. Derslerim çok sıkı ve yoğun devam ediyor. Eğitimim için bir süre Amerika'ya taşınmıştım. Eğitimim için bazı şeyleri ertelemeye karar vermiştim. Şimdi de sınav haftasında olduğum için bayağı bir yoğunum. Kendim de çok fena nezle oldum, çok hastayım. Benim kadar şanssız bir insan yok. Sınav haftasında olacak şey mi bu? Sınav haftasında hasta olmak kadar kötü bir şey yok. Gerçekten abi, inşallah hemencecik atlatırım. İnşallah hemen atlatırsın Defne. Allah şifa versin diliyoruz. E, bu arada e, en son yorumunda e, kanaldan ayrılacağını belirtmiştin. Dileğimiz o ki e, böyle bir şey olmasın ve e, bizim videolarımıza yorum yapmaya devam et. Geçmiş olsun diyoruz. Eren kardeşler gibi sen de hastanelik olma. Ee, arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Umarım videomuzu beğendiniz. Ee, yorumlarınızı bekliyoruz. Sizin de yorumlarınızı gelecek videoda gösteririz inşallah. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.